Sağlıklı günler dileyerek bugünkü programıma başlamak istiyorum. Geçtiğimiz hafta depremden sonra aldığımız ortopedi kliniğindeki hastaları taburcu etmeye başladık. Bu kadar süre geçti. Hala depremzedeler hastanede mi? Hala depremzedelerden bazıları hastanede. Bu hastalığı anlatma sebebim değerli arkadaşımın, değerli hastamızın taburcu olurken "Hocam benim ayağım daha ne kadar böyle devam edecek? Ben bir daha üzerine basamayacak mıyım yoksa?" demesinden kaynaklandı. Derler ya, ağrıyı çeken bilir, acıyı çeken bilir diye. Hakikaten acıyı çekenin bildiği, gerçekten bizleri zor durumda bırakan, ağrı eşiğimizin çok yüksek olsa dahi kötü hissettiğimiz yorgunluk, ağrı, eklem kontraktürleriyle baş etmek zorunda kaldığımız bir hastalıktan bahsedeceğim bu hafta sizlere. Sudek atrofisi. Şimdi farklı isimleriyle de bahsedeceğim. O zaman "Aa, duymuştuk" dersiniz diye düşünüyorum. 1900'lü yıllarda gelişen travmadan sonra ağrı, ödem, siyanoz yani renk değişikliği, mavi mor renkli görünüm ve ileri derecede eklem sertliğiyle gelişen bazı problemler oluyor. Kırıklar, çıkıklar ve travmalardan sonra eklemde tanımlanan bu sertlik, renk değişikliği inanılmaz bir ağrıya sebep oluyor. Sudek atrofisi, kemik atrofisi, Sudek distrofisi, posttravmatik refleks sendrom, algonöropati, el omuz hastalığı gibi birçok ismi bulunmakta bu hastalığın. Siz genelde halk arasında el omuz sendromu ismiyle tanıyorsunuz bunu. Bu hastalık travma sonrası, kırık ve çıkıklar sonrası, sinir lezyonlarından sonra, yaşadığımız çeşitli enfeksiyon durumlarında, yanıklarda, donmalarda, ameliyatlardan sonra gelişebilen ve ortaya çıkan, en çok da el ve ayakta gördüğümüz bir travma, ağrılı, ödemli, hareket kısıtlılığı olan bir durumdur bizim için. Çok mu ağrı vardır? Evet, çok ağrı vardır. İstirahatle artan bir ağrı dokunduğunuzda daha da artmaktadır. Gece uykudan uyandırır mı? Evet, uykudan uyandırır. Eklemde şişme, görünüşte bozukluk, eklemi kullanmada kısıtlılık yaratır mı? Evet, yaratır. Bu durum genelde karşılaştığımız ve gerçekten uzun süre rehabilitasyona devam ettiğimiz bir durumdur. Aynı geçen haftaki depremzede kızımızda aylardır yaşadığımız durum gibi. Erken dönemde yani akut dönemde ağrı, yumuşak dokuların ödemi, hiperemi, cildin kızarması veya zaman zaman siyanoz yani mavi mor renge kaçışla beraber gözlemlediğimiz bir durum hakimdir. Ağrı ön plandadır ama eklem hareketleri akut dönemde vardır.
Yani bir bileğini bükmeye, yukarı kaldırmaya çalışabilir eğer elde geliştiyse. Ayakta geliştiyse parmaklarını kendine doğru yaklaştırıp uzatmaya çalışabilir. Ama birkaç aydan sonra akut devreyi atlatırsak, buradaki akut devre biraz daha uzun sürmekte, bizim için öyle adlandırılmakta. Kronik evreye geçtiğimizde hastanın durumu biraz daha sıkılaşır. Yani el bileğini aşağıya doğru eğemez, yukarı doğru kaldıramaz, sağa sola hareketleri kısıtlanmıştır. Soğuk, soluk, ciltteki parlak ama o korkunç bir donuk yapı, artık o tablo oturmuştur ve hasta bu evrede, distrofik evrede gerçekten azıcık bile bileğini kaldırsak ağrıdan duramaz. Tabii ki bunun için ilaç tedavileri, normal eklem hareketleri, fizik tedavi, zaman zaman fizik tedavi ajanları kullanılmakta ama yine de ağrıyı azaltmakta yetmemektedir. Peki bu durumu nasıl düzelteceğiz? Bu durum çok uzun seyreden, gerçekten dedim ya 2 ay bile bizim için akut evrede sayılabilecek, 2 aydan sonra kronik evreye, daha sonra eğer bu geçen haftaki depremzede kardeşimiz gibi kronik ve atrofik evreye geldiğinde gerçekten sıkıntı yaşadığımız bir durumdur. Bu hasta ne yaşadı? Akut evrede ağrısı vardı. Arkamda gördüğünüz fotoğraflardaki gibi kızarıklıkları vardı. Pul pul görünümleri vardı radyografik görünümde. Ardından biraz daha eklem hareketleri kısıtlandı. Ayak bileğini hareket ettiremedi, sağa sola çeviremedi. Kontraktür dediğimiz, yani beslenme bozukluğundan kaynaklanan eklemdeki donukluk, kısıtlanma meydana geldi. Ve bununla birlikte ağrı biraz daha arttı. Sanki kireçlenirmiş gibi hareketle beraber ben onu hareket ettirmeye çalıştıkça sesler yükselmeye başladı. Atrofik evre dediğimizde de gerçekten bir beslenme bozukluğu, normal eklem hareketlerini yitirmiş bir eklem ve bununla beraber küçülmüş, atrofiye uğramış, yani incelmiş bir kas yapısı, doku yapısıyla karşı karşıya kaldık. Tabii bunu düzeltebilmek için yılmadan ilk önce ilaç tedavisiyle beraber pasif fizik tedaviye başladık. Ne yaptık? Hastanın hangi uzvundaysa, elindeyse el bileğine yönelik, ayağındaysa ayak bileğine yönelik normal eklem hareketlerini yaptık ve normal eklem hareket açıklığını kazanmaya çalıştık. Açıları biraz biraz kazanmaya başladığımızda hareketlerimize biraz daha artış sağladık, biraz daha germe olayını artırdık ve zaman zaman kuvvetlendirme egzersizleriyle aktif hareketlere geçmeye başladık. Bu dönemde hastanın ağrısı biraz daha artsa da eklem kendini toparladığı için birkaç hafta içinde eklem daha rahatladığından, hareketler daha açıldığından ağrı zamanla azalmaya başladı.
Atrofik duruma gelmeyen bir hastada toparlanabilen, cerrahiye gerek görülmeyen bir hastalık grubu Sudeck atrofisi. Düzelir mi? Düzelir. Ancak gerçekten fizik tedavisi uzun olan bir süreçtir. Pasif hareketleri atlattık, normal eklem hareket açıklığını kazandık. O zaman şişlikler duruyor, siyanoz duruyor, renk değişimi duruyor. Ne işin içine girdi? Zaman zaman sıcak soğuk kontrast banyolar. Uygunsa sıcak, uygunsa soğuk saf banyolar. Whirlpool'lar. Hastaya verilecek, bende de gördüğünüz yumuşak top egzersizleri, ayak bileğinin altında bastırma egzersizleri, izometrik grup, el bileğinde biraz daha sıkmaya, kavramaya yönelik egzersizler. Ama dikkat edin bakın, hep yumuşak, sert dokularla değil. Eğer her şey normale girdi, hasta kuvvetlenmeye başladı, eklem hareket açıklığı tam sağlandıysa kuvvetlendirme egzersizleriyle, bunlar için lastikler, yaylar kullanabiliyoruz. Kullanabildiğimiz aparatlar arasında egzersizleri veriyoruz. Bunların yanında elektroterapi ajanlarından da yararlanmaya başlıyoruz. İlk evrede elbette yararlanamadık ama sonraki evrelerde özellikle ödemi götürmede çok işimize yaradığını söyleyebilirim. Peki buna ek olacak destek tedaviler var mı? Elbette zaman zaman klasik masaj, zaman zaman lenf ödem drenajı ile beraber bu hastaların tedavi periyotlarını hızlandırma imkanımız mümkün. Gerçekten lenf ödemin etkin olduğu, ben ortopedik serviste gerçekten çok sık kullanıyorum. Çok etkin olduğu bir hastalıktır Sudeck atrofisi. 1900'lü yıllardan bugüne kadar gelen ve dediğim gibi kontraktürlerle tanımlanmış bir kemik atrofisiyle de sonuçlanabilen ciddi bir rahatsızlık. Hastalığın desteklenmesi, hastanın psikolojik anlamda da desteklenmesi gereken zor, ağrılı, sabır isteyen, hastanede yatış süresi zaman zaman çok uzun olan, rehabilitasyon periyotları aralıkla takip gerektiren ama %99.9'u cerrahi gerektirmeyen bir hastalıktır Sudeck atrofisi. Tekrar depremzede arkadaşlarıma geçmiş olsun diyorum ve sizleri de eğer böyle bir rahatsızlıkla karşı karşıya kalırsanız ilaç tedavinizin yanında, ortopedi doktorlarımızın öngörülerinin yanında fizik tedavi ünitelerimize bekliyorum. Selam ve saygılarımla.